O hani asgari ücretle geçim olmaz, geçinemiyoruz, sıkıntı yaşıyoruz diyenlere söylüyorum. Atmayın, sallamayın. Asgari ücretle her şey olur. Güle güle de geçinirsiniz, araba da alırsınız, taksitten ev bile alırsınız. Bakın nasıl. Sizin matematiğiniz zayıf. on beş, yirmi, otuz bin liralık evlerde kirada kalmayın kardeşim. Ev doğal gazlı olmasın. Öyle kenar mahallelerde ahşap yıkılmak üzere olan çatlaklı patlaklı evler var. Onlar on bin liradan başlıyor. Ona girin. Hadi ona girdiniz, on bin lira kiraya verdiniz. E kaldı on iki bin lira. Harcamasan bitmez. Bakın. Diyelim çoluk çocuğu evlendirdik. Bu şekil bir mucize oldu. Piyango vurdu onlara. Onlar kendilerini kurtardılar. Benle eşim yalnız kaldık. on bin lira kira veriyoruz. Ondan sonra yemeği hesaplayalım. On oraya gitti. Kaldı on iki bin liramız. Yemeği hesaplıyoruz. E, lokantada en ucuz yemek çorbadır. O da yüz lira. yüz lira. Şimdi birer çorba içersek sabah iki yüz. Öğleyin de birer çorba içersek iki yüz. Akşam da birer çorba içersek iki yüz. Etti altı yüz günlük. Ayda etti on sekiz bin. on sekiz bin. Hmm, on sekiz bu. on da kiraya verdik. Etti yirmi sekiz. Ee, altı bin lira içerideyiz. Ya bu et yemeyiz. Köfte yemeyiz. Sucuk yemeyiz. Pastırma yemeyiz. E, baklava da yemeyiz. Bal kaymak bizim neyimize? Onu da yemeyiz. E, misafir de kabul etmeyiz. Ne yapalım? Elektriği de bir şekil aboneliği kapattırırız. Onu da ödemeyiz. Ya gündüz zaten gündüz. Gece ne yapacağız aydınlığı? Işığa gerek yok. Kaldı su. Suyu da arkadaş, onu da aboneliğini iptal ederiz. Olmasa komşulardan her gün bir komşudan bir bidon su alırız. Ee, ne olacak yani? Ne? Şimdi o şekil yaparsak e, kışın odun kömür almayız. Ona da gerek yok. Bir battaniye, bir yorgan örtünürüz. Altında ısınırız. Hmm. Şimdi ne oldu? Öyle yapsak bile altı bin lira içerideyiz. Maaşımız yirmi iki bin ama hiçbir şey yapmasak bile yirmi sekiz bin lira para e, gidecek. altı bin lira içerideyiz. Şey yaparız, eşten dosttan sağdan soldan borç ederiz altı bin lira. Öbür ay öderiz. E, buna kafa derler aslanım.
Yani kimse demesin geçinemiyoruz. Güle güle geçinilir. Kim diyorsa saçmalıyor. Siz yanlış hesaplıyorsunuz. Normalde hesaplıyordum. Baya bir de para biriktirebiliyordu insan ya. Herhalde ben yanlış hesapladım. Olabilir.